Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi kendisinin olan alemlerin Rabbi Allah eksiklikten uzaktır. Kuşkusuz ki kesin dönüş O'nadır. Onun ilmi haricinde hiçbir şeyin meydana gelmesi namümkündür. O her şeyi kuşatandır. Gerçekten bir şey dilediği zaman ol der. Rabbimizin rahmetini üzerimize daim olsun. Sadece bizi doğru konuşanlardan kılsın. Gerçekten şu anda sözde sayıca o kadar çok olan inananlar, Müslümanlar ne yazık ki bir o kadar da kendi içerisinde bölünme, kendi içerisinde düşmanlık, işte zulümler, adaletsizlikler, parçalanmalar, terörler, hainlikler baktığın zaman has safhada ilerliyor. Yani esasında bugün Allah'ın kitabı adalet, Allah için adaleti ayakta tutun emri sadece ilkesi dahi dinde kati bir ilkeyken, dinde ayrılığa gitmeyin, kitabın bir ismi hakemken ve bugün yani dünyaya bu sayı da bir Müslüman diyarı dünyaya ne örneklikler sergilemesi lazım, ne güzel kokuların yayılması lazım, ne güzel nidaların çıkması lazım ve böylece dünyanın sarıp kuşatması lazım yani bu güzel örnekliklerden. Ama ne yazık ki bugün en kötü örneklikler noktasında nicesi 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 sergileniyor. Her toplum kendine ata geleneğine göreneğine göre dini devşirmiş ve bunu çoğunu Nebi Aleyhisselam'a nispetle yapmışlar. Çoğu işte hiç ona nispet edilmeden bir takım sözde içtihat, fetva gibi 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 zırvalarla dini Allah'ın koyduğu hududunun dışına çıkardıkları aşikar. Ve bugün de Allah o tam olarak bahsettiğim Allah'ın izniyle o özlenen adaletin yerini bulması ve gerçekten dinini ayağa kaldırarak bütün dinlerin üzerine hakim kılmak yolunun tek kurtuluş yolunu olduğunu insanlara öğretmek kaydıyla Resulünü katından gönderdi. Bu bize rahmettir, nurdur, hidayettir. Yani bugün Rabbimizin kitabı bize gerçekten çok güzel bir yol gösteriyor ve İslam dünyası sözde demek gerekiyor. Çünkü gerçekten İslam'la tamamen uzak yönetimler, tamamen Allah'ın yasasını bırakıp, yani bugün en basitinden İstanbul Sözleşmesi denilen sözleşme her yerde konuşuluyor. Yani içinde aileyi dağıtmak üzere, toplumu parçalamak üzere, fıtratı bozmak üzere bir takım saçmalıklar böyle adeta yani resmen şeytanın yazdığı yasalarla dolu nice böyle insanların çoğunun böyle rezillik mi olur dediği bir Rezillik Allah'ın nurlu yoluna değiştiriliyor. Yani basit bir şekilde bugün Allah da diyor ki bakın şu toplumlar, bugün Allah bu toplumu güvenli kılıyorsa birçok yönüyle bu insanların böyle zeki, süper zeka olduğundan dolayı değil. Bugün Batı'da Allah birçok yere musibet vermiyorsa onların hayrına olduğunu falan zannetmeyin. Bu zarar, eğer ki sen zarar üzerindeysen, sana bir bela da gelmiyorsa bil ki daha büyük bir bela hatta sana yazılıyor arka tarafta, sen farkında dahi değilse seni kuşatmış vaziyette. Yani toplumlarını ve bazılarını Allah doğrudan o nankörlüklerin bedelini doğrudan karşılığını veriyor. Misal bugün fitne, batıdan fitne çıkarmaya geliyorlar toplumlara çeşitli şekillerde. Hemen buna dalıyor. Beyinsiz, akılsızlar. Ve nankörlük yapıyorlar. Bugün Arap Baharı adı altında ne toplumlar diyarlarını ne hale getirdiler. Ve bunu destekleyenler, o toplumları sömürmek isteyen, zenginliklerine ele almak isteyen ve çoğunu şu anda gördüğü gibi yapan, onları her türlü pisliği reva gören, yani içine girdikleri zaman akla aşan tacizden, tecavüzden, ihanetten, sebepsiz yere öldürmekten, hırsızlıktan, yani ne pislik yaptıklarını az çok biliyoruz değil mi? Allah da diyor ki bakın, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ilellezine beddelu ni'metallahi kufran ve ahallu kavmehum daral vebbevar. Cehennem yeslevneha ve bi'sel karar. Görmedin mi o kimselere? Allah nimetini nankörlükle, küfürle değiştirenleri görmedin mi? Ve böylece kavimlerini helak yurtlarına sürükleyenleri. Yani Allah'ın nimetini nankörlükle karşılayıp kavimlerini helak yurduna sürükleyenleri görmedin mi? Basit bir örnek Libya. Bugün çok sıcak konulardan bir tanesi ve Allah'ın izniyle artık zalimlerin yıkılacağı ve fitilin temel olarak belki tutuşacağı yerlerden bir tanesi. Keza Suriye'de olduğu gibi bugün Allah zalimlere nice musibetler gönderdiği gibi virüsten çekirgeye kadar nice nice ekonomik sıkıntıların boş göstermesi gibi doludan işte yangınlara kadar Allah'ın izniyle artık zalimlerin yıkılması, mazlumların Allah'ın rahmetiyle doğruların ayağa kalkma zamanıdır. Allah da diyor ki bakın Libya'da Ben bulundum bu şeyden önce, yani çalıştığım sürece daha Risaletle hiçbir alakam yokken bilmiyordum, MEHDİ olduğumu haberim yoktu. O zaman gitmiştim ve o zamanki hali ki gerçekten birçok birçok ülke yani varlık içerisinde son derece refah, güzel bir hayatları vardı. Ve onun üzerine bir takım fitneler şeytan ve ona uyanlar attılar. Ona kananlar nankörlük etmiş oldular Allah'ın verdiği nimete ve toplumlarını ne hale soktular. İşte cehennem, Allah diyor bu fitneyi yapan da fitneye dalan da cehenneme yaslanacaklar. Ne kötü karargahtır. Allah'a ortaklar kırdılar onun yoluna saptırmak için. De ki yaşayın çünkü gideceğiniz yer ateştir. Yaşayın yaşayacağınız kadar, gideceğiniz yer ateştir. Allah'a ortaklar kılanlar, Allah'a iftira atanlar, Allah'ın nurlu rahmet dolu yasalarını uydurmaları değiştirenler, bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz. Övgü hakimiyet Allah'ındır.